Ne yaptınız Ahu Hanım? Buldunuz mu? Konuştunuz mu kardeşimle?
Bulduk.
<laughs> Çok şükür ya. <laughs> Gerçekten çok mutluyum şu anda.
Konuştum. Açıkça söylemem gerekirse Nalan Hanım biraz tepkili. Şunu soruyor. Niçin bugün? Niçin şimdi? Niçin yıllar sonra şu an? Durumu biraz kendimce anlatmaya çalıştım. Yaşadığınız durumu. Sizin de henüz 40 gün önce gerçeklerle karşı karşıya kaldığınızı. Fakat buna rağmen çok anlamak istemedi o kısmı.
Ecrin bana telefonda hamile olduğunu söyledi. Ama ben bunu Mustafa abiye söyleyemedim. Kalktım eşim Mehmet'e söyledim. Mehmet de bana susmam gerektiğini söyledi. Ayrılırken çok kötü kavga etmişlerdi. Bir şey yapar diye korktuk. Susmak zorunda kaldık.
Peki Mustafa Bey eşinin hamile olduğunu hiç söylemediniz mi?
Hiçbir zaman söylemedik. Birkaç yıl söylemeye çalıştık ama daha sonra söyleriz dedik. Sonra unutuldu, gitti. Sonra Ecrin de beni bir daha aramayınca küstü zannettim.
Aslında haklı biraz ama sizin de dediğiniz gibi yani ben bir kardeşimin varlığından haberdar olalı 40 gün oldu. Yani 40 günden beri de kardeşimi arıyorum zaten.
Benim size bir haberim daha var aslında Selçuk Bey.
Nedir?
Sizi çok daha fazla heyecanlandırıp çok daha iyi gelecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Nedir Ahu Hanım? Ne olabilir ki daha?
Anneniz de hayatta.
Annem mi hayatta?
Öz anneniz yaşıyor.
Ciddi misiniz?
Evet.
İnanmıyorum.
Evet, kız kardeşinizle ikisi birlikte.
<laughs> Annem hayatta. O zaman beni neden hiç aramamış annem?
Şimdi kardeşiniz buraya geldiğinde, Nalan Hanım buraya geldiğinde bu durumla ilgili bir bilgisi varsa, yani annenizin sizi hiç arayıp aramadığı ile ilgili bir bilgisi varsa ben de işin açıkçası kendisine soracağım. Hatta size de sormak istiyorum. Yani tüm bu geçen zaman içinde koca bir hayattan bahsediyoruz.
Evet Ahu Hanım.
Hiç karşılaşmadınız mı? Hiç kimse böyle kulağınıza bir şey fısıldamadı mı?
Yok, hiçbir şey duymadım.
Belli belirsiz bir anınız yok mu? Ya da işte anneniz olarak bildiğiniz yengenizle konuştuğunuzda 40 gün önce, hatta biraz kırdım diyorsunuz, bu yüzleşme esnasında kendisine hiç sormadınız mı mesela?
Evet.
Ha, benim öz annem beni hiç aramadı mı diye.
Ahu Hanım dediğim gibi yengem annemle kısa bir dönem görüştükten sonra amcamla beraber annem ayrılıyor. İstanbul'a gidiyor ve ondan sonra bağları tamamen kopuyor. Yani benim annemin varlığından hiç haberdar değilim yani. Yani 40 günden beri annemi işin aslında çok da merak etmedim ölmüştür diye. Sadece kardeşime odaklı geldim buraya ama şu anda gerçekten karma çorman oldum. O kadar duygularım karışık ki şu anda anlatamam yani.
Hakikaten hiç aramamış mı?
Aramamış Ahu Hanım demek.
Ya çok büyük bir sebep olmalı Selçuk Bey.
Bunun altında yatan sebebi bilmiyorum.
Bir anne evladını arar. Merak eder.
Ahu Hanım, babam ya da amcam acaba neler yaptılar ki yani anneme beni sildi yok saydı. Bunu bilemiyorum gerçekten.
Ha şimdi enteresan bir şey söylüyorsunuz. Yani içinizde böyle bir şüphe mi var? Amcanız ve babanızla ilgili birine kötü bir şey yapabilecekleriyle ilgili böyle bir duygunuz mu var?
Şimdi şöyle işin aslı şu anda artık kimseye de inanmıyorum. Güvenim de kalmadı. Yani bu olaylardan sonra bilemiyorum yani. Yani bir anne evladını neden aramasın ki başka? Ne sebep olabilir yani?
Çok haklısınız. Fakat yine de hayatınızdaki bu iki adamla ilgili şu an mesela bunu söylüyor olmanız, acaba anneme bir şeyler mi yaptılar cümleniz mesela beni etkiledi.
Evet ağam.
Yani onlarla yaşayan, onlarla hayatını geçiren sizsiniz. Güven kaybı bambaşka bir şey. Ama hani mesela bir zorbalık yapıp yapmadıklarını size düşündürmeleri bambaşka bir şey.
Benim bildiğim sadece annemle babamın bir kavga sonucu ayrılıkları ama kavganın içeriğiyle alakalı yengemin yani Sibel Hanım'ın dahi bir bilgisi yok. Bunun haricinde hiçbir şey bilmiyorum zaten. Amcam yani babam sandığım amcam gayet iyi bir adamdı. Amcam sandığım babam gayet iyi bir adamdı ama finalde annemin beni aramamasıyla başka bir şeyi bağdaştıramıyorum yani. Acaba altından neler çıktı ki bu yaşıma kadar da beni böyle bir yalanla büyütmüşler. Yani artık herkesten her şeyi bekliyorum ben.
Selçuk Bey, az önce siz 40 gün öncesine kadar anne olarak bildiğiniz, sonra yengeniz olduğunu öğrendiğiniz kişiye Sibel Hanım mı dediniz?
Yani bu benim için çok zor. Yani Ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Duygularım dediğim gibi karma çorman. Yani annem biliyordum 40 yıl boyunca. Ama bu bana söylenilen şey de o kadar ağır ki. Yani kızgınım, öfkeliyim işin aslı.
En çok neye öfkelisiniz ve kızgınsınız?
Bir gerçek bir ailem var. Bu benden gizlendi. Bunu söyleyebilirlerdi bana. Yine onlarla beraber olacaktım. Sonuçta yakın akrabalarım değil mi onlar? Yani neden?
Acaba söylemek ne kadar doğruydu onlar için? Şimdi bir tanesi vefat etmiş, bilemiyoruz onun sebebini.
Evet.
Diğeri de baktığınız zaman anladığım kadarıyla hani anne olarak biliyorsunuz ve hiç şüphe de etmemişsiniz zaten anneniz olduğundan, değil mi?
Etmedim.
Size çok iyi bakmış.
Anne öyle bana annem gibi de. Ya gerçek bir anneydi zaten. Gerçek bir anneydi.
Yani acaba o öfkeniz ve kızgınlığınız bırakan, giden öz anne ve babanıza mı?
Tabii ki yani neticede finalde bırakılan bir çocuğum ve sahiplenen bir aile var. Bırakanlara öfkem daha fazla yani. Yani beni sahiplenmiş yengem, yani annelik yapmış bana bu yaşıma kadar. Amcam babalık yapmış. Annemin hayatta olduğunu söylüyorsunuz. Aramamış oğlunu. Biliyor yani, varlığımdan haberdar. Yani ne söyleyebilirim ki? Yani gerçekten şu anda çok duygusal anlar yaşıyorum. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Siz şimdi hayatınızda hiç görmediğiniz ve bilmediğiniz, varlığından bile haberdar olmadığınız bu iki kadını, biri kız kardeşiniz, biri anneniz.
Evet.
Gördüğünüzde eğer bir araya gelirseniz
İnşallah.
inşallah ne umut ediyorsunuz kendi hayatınızla ilgili?
Yani öncelikle gerçekten onları çok merak ediyorum. Neler yaşadılar? Yani uzun bir hikaye var bana anlatmaları gereken. Benim bir hikayem var onlara anlatmam gereken. Ya bundan sonra ne bileyim kavuştuktan sonra hiç ayrılmak istemiyorum. Annemle, kardeşimle. Ya bilmiyorum yani onlara şu anda gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum kavuşmayı.
Öyleyse Nalan Hanım gelmiş. <laughs>
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten ben şimdi gideyim.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Ondan da öğrenmek istediğim çok fazla şey var. Hem kendi hayatıyla ilgili hem annenizle ilgili. Çok fazla soracağım soru var ona da. Bir gideyim onunla konuşayım. Sizi de müsaadenizle <laughs> bir şansım olsa masamıza alayım.
Lütfen. Tabii ki.
Beni orada bekleyin, olur mu?
Tabii ki Havva Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım oraya kız kardeşinizi getirebiliriz.
İnşallah Havva Hanım. İnşallah. Gerçekten çok mutluyum şu anda.
Ekip arkadaşlarım size yardımcı olacaklar. Sizi bir şansım olsa masamıza davet ediyorum. Buyurun.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Buyurun. Hayatı boyunca hiç görmediği, varlığından bile haberdar olmadığı iki kadın. Biri öz kardeşi, biri öz annesi. Hayat çok tuhaf. Yaşadığımız ve bildiğimiz her şeyin dışına çıkabiliyoruz hayatta. Bambaşka şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ben şimdi Nalan Hanım'ın yanına gidiyorum. Bakalım hikayenin o kısmı bize neler anlatacak.